Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber krapon kağıtlarından resim çizme challenge oynayacağız. Daha doğrusu yapacağız. Bu YouTube'da, yani Türkiye'de veya dünyada bir ilk olabilir. Şimdi renkli renkli bir sürü krapon kağıtlarımız var. Bunları yuvarladık şeritler haline kesip herkes aklında planladığı resmi krapon kağıtlarıyla A4 kağıtlarına yapacak. En güzel resmi yapan kişi birinci olacak. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, herkes resimlerini bitirdi. Şöyle gösterelim herkesinkini. Evet, şimdi jürilere oylatacağız bunları. Hadi bakalım kaç puan verecekler? 10 üzerinden.
Bunlar üzüm. Şu ikisi renkli üzüm ve üzüm.
Hmm.
Bu da ağaç. Şurası gökyüzü.
Üzüm ağacı, asma. Çok güzel olmuş anneciğim. Seninki?
Bunlar da çiçek yapabildiğim kadar.
Çiçeklerin de çok güzel olmuş.
Evet anne, kaç puan veriyorsun?
Aa, Elif'iminki de çok güzel olmuş.
En güzel ablamınki oldu.
Açıklamaya gerek yok, zaten belli.
Gökkuşağı olmuş. Çiçekler, üzümler. Hepsi birbirinden ayrı ayrı güzel olmuş. Ben puan vermek istemiyorum.
Evet, annem yine mızıkçılık yapıyor.
Puan vermeyeceğim.
Anne.
Anne ver ya.
Hepsi 10 üzerinden 10, 10, 10.
Anne ver ya.
<laughs>
Anne ama ben yapacağım.
Oo,
Hayır anne böyle
Tamam.
ama hepsi çok güzel olmuş.
Tamam, o zaman 10 puan aldık buradan. Bir de babama gidelim. Şimdi babamı oylatacağız.
Evet 10 üzerinden kaç puan vereceksin baba?
Baba.
Evet, öbürlerinin hepsini birden görmek istiyorum.
Bunlar çiçek baba. Hepsini 10 deme baba.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Olağanlık ve düzen yönünden, sistematiklik yönünden Elif'inki iyi olmuş. Ama bu sıradanlık, sıradan bir şey. Yani bir sıradan dışına çıkamamış Elif'inki. Hüma biraz daha böyle günün anlam ve önemini anlatan bir şey yapmış. O yönden olumlu. Fakat Yusuf'unkine baktığımız zaman tam bir modern çağ eseri gibi olmuş. Yani anlattıkları, içerikleri falan.
Bunlar üzüm ve ağaç.
Ve Yusuf'un bir farkı daha var diğer eserlerden. Yusuf Bir bütün olaraktan geneli kullanmış. Yani şu alanı, yani Yusuf, Hüma burada, Elif burada çalışırken Yusuf objenin tamamı da çalışmış.
Güneş.
Bu da güzel bir şey. Ben şurada Yusuf'u birinci, Hüma'yı ikinci, Elif'i üçüncü olarak görüyorum.
Ve kaç puan veriyorsun?
Ama baba kaç puan veriyorsun?
Yani Yusuf'a 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
Zaten annem de onar onar verdi.
Hüma'ya 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Elif'e de 10 üzerinden 8 puan veriyorum.
Evet, böylece kimin kazandığı belli oldu. Yusuf birinci.
Yusuf birinci oldu.
Ben anne yemin.